Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber o şeyimin geri kalan bölümünü çekeceğiz ve ben burada sihir göstereceğim size arkadaşlar. Bakın. Şimdi gidiyorum gidiyorum. Şimdi ben bir öleyim arkadaşlar. Öldüm. Ve buradan devam ediyoruz. Ta dördün, bak birinci level'daydık. Dördüncü level'a geçtik arkadaşlar.
Arkadaşlar kim tutuyor derseniz ben kardeşim.
Ben. Evet arkadaşlar, çünkü o tutacaklardan ben rahat edemiyorum. O yüzden arkadaşlar bu arada annemin şeyinden dosyaları sil bir şeyler çıktı. O yüzden olmadı. Yani kaç tane şey gösterdik. Sen bir tane çeker misin kaç tane telefonlardan gösterdiğimizi?
Nasıl göstereyim ki?
Bak ben telefonu çekeyim göster. Evet arkadaşlar, tabletimden denedik. Şeyden anneannemin telefonundan da deneyecektik.
Bundan denedik.
Ama
Ondan açmadık. Sonra arkadaşlar bakın. Ben YouTube kanalımı bundan yapıyorum. Tabletimden yapıyorum.
arkadaşlar bu arada ben şuraya bir atlamayı deneyeceğim. Atlayayım mı? Atlamayı deneyeceğim.
Atla.
Atlayamadım, bir daha deneyeceğim. Bir dakika arkadaşlar, bana bir saniye verin. Çekil minyon kardeş. Atladım ama düştüm.
Üstünden düştüm.
Evet arkadaşlar, devam edelim o zaman biz yolumuza.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu biz part 2 olarak kabul edelim mi? Kabul ediyor musunuz bunu? Part 2 olarak kabul ediyor musunuz?
Arkadaşlar kabul edin çünkü çok uğraştık.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben de Roblox vardı. Yani öbür videoda söylemişimdir. Roblox vardı ama dayımın sildiğinden dolayı birazcık karakterim çirkin olabilir arkadaşlar. Şöyle göstereyim karakterimi.
Şöyle abla getir göstereyim mi?
Ama bence hiç de çirkin değil bence. Şöyle.
Arkadaşlar size düzenlemeyi de gösteririz biz.
Evet, düzenlemeyi de gösteririz. Hatta bu videoda gösteririz.
Ben öğrettim ablama arkadaşlar düzenlemeyi.
Evet arkadaşlar.
Bu videoda değil de abla. Bu video çünkü çok yorucu.